Burada hakemin kararı penaltı Sayın Belgin.
Vallahi yani bilmiyorum.
Zor bir karar.
Zor bir karar.
Çok zor bir karar. İşte burada
Yerden seken top. Bence göğsünden yukarıya mı fırlatıyor, ne yapıyor? Öyle bir şey oluyor galiba.
bu açı.
Yani.
Tabii Mustafa Çulcu'nun yorumu önemli bu gece. Bu maçla ilgili. Jorquera topun arkasında. Herkes nefesini tuttu Eskişehir'de. Çok kritik bir an. Dakika 89. Jorquera soğukkanlı bir oyuncu. Herkes dışarıda. İşaret geliyor. Frey dikkatli. İşaret geldi. Jorquera. Frey dikkatli. Jorquera. Şut ve gol! Eskişehir'de durum 1-0. Jorquera top ağlarda gol. 89. dakika.